Merhabalar, ben Doçent Doktor Alper Aksoy, plastik rekonstrüktif ve estetik cerrahi uzmanıyım. Genel ilgilendiğim alan el cerrahisi ve mikro cerrahi. Bugün size el yaralanmalarında tendon kesilerinden bahsetmek istiyorum. Elimizin iç bölgesi ve dışındaki yaralanmalarda parmaklarımızı hareket ettiren ve el bileğimizi hareket ettiren tendonlarda kesiler oluşabilmekte. Bu kesiler bazen ilk başta dikkat edilmese de dahi daha sonra parmak hareketlerimizde azalma, bazı parmak hareketlerimizde hareketsizlik şeklinde olabilir. Elin iç yüzeyinde oluşan yaralanmalarda parmaklarımızı bükmekte ve el bileğimizi bükmekte zorlanırken dış yüzeyinde olanlarda da parmağı kaldırmakta sıkıntılar çekiyoruz. Bu tür kesilerden sonra acil servislerde ilk müdahaleler yapıldıktan sonra genellikle el cerrahisiyle ilgilenen bir ortopedi veya plastik cerrahi branşıyla gidip bu muayenelerin yapılması gerekiyor. Bu hastalarda ameliyatla bu tendonların, kopan tendonların uçları bulunup onarılması gerekmekte. Bu onarılmadan sonra da belli bir aralıklarla fizik tedavi görülmesi gerekiyor. Eğer bunlar yapılmazsa, iyileşme gecikirse parmaklarda hareketsizlik, kullanmakta zorlanma ve kalıcı sakatlıklar oluşabilir. O yüzden de muhakkak elimizin içinde veya dışındaki yaralanmalarda bir elle ilgilenen bir branşla görüşülüp bunlarla ilgili tendon kesileri var mı? Herhangi bir sıkıntı oluşup oluşmadığı muayene edilmeli muhakkak. Çünkü bazen ilk anda kesilerde hareket olmakla beraber daha sonra tekrar kopmalar görülüyor ve bu da insanlarda kalıcı sakatlığa yol açabiliyor. Muhakkak elinizde bir kesi, hareketlerde bir azalma varsa bunun bir görünülmesi, gerekli tedavilerin yapılması, gerekli fizik tedavinin yapılmasını öneriyoruz. Teşekkür ederim. Ellerimizi koruyalım.